Anadolu'nun binlerce yıllık tarihinde azgın dalgaların kara kumlara yazdığı destanın türküsüdür Karadeniz. Karadeniz'in tarihi dokusu, eşsiz folklorik yapısı, yaylaları, kanyonları, mağaraları ve doğal güzellikleriyle buluşmak için "Ey gidi Karadeniz" diyerek çıktığımız yolculukta bu kez durağımız Gümüşhane'nin Kürtün ilçesi. Gümüşhane'nin Kürtün ilçesi, Karadeniz'e tepeden bakan hırçın bir dokuya sahiptir. Burada elma ve armudun en güzelleri sizleri bekler. Kocaman kiraz ağaçları, dut ağaçlarına yaslanmıştır. Tarla hendeklerinde yetişen kuşburnu, kızılcık ve alucun binbir lezzet depoladıklarını görürsünüz. Ihlamur ve kekik kokuları birbirine karışmıştır. Yaz mevsiminde gurbetçilerinin akınıyla dolup taşar, kış aylarında ise yaşlıları ile baş başa kalır.
Babamın ocağında ocağını tütüdeyim. Gelene bir kaşık suyunu vereyim. Onun duasıyla yaşayıp gideyim.
Kürtün dereleri, krater gölleri, ormanları, kalyonları, barajları ve bulutlarla kucaklaşınca güzelliğine güzellik katan yaylaları ile doğa ve macera tutkunları için nadir bulunur bir cazibe merkezidir. Kabaktepe ağlar Sarıca karşı, Sarıç Dağı üşür Kürtün'e karşı. Eski Kürtün uyur sular altında, ateş olur yanar dostlara karşı. Öğretmen Şahin Işık'ın dizelerinde anlattığı gibi Kürtün, bir yandan Harşıt Çayı'nın sularına karışan hasret duygularıyla Karadeniz'e selam gönderirken, diğer yandan eski yerleşim merkezini kaplayan Kürtün Barajı'nın sularını gözlemektedir.
Kürtün'ün tarihi çok eskilere dayanır. İlçenin Yukarı Uluköy mahallesinde bulunan Kürtün Kalesi, bölgeye tam hakim bir tepededir. Tepeye bakıldığında kaleyi görmek mümkün değildir. Çünkü kale, tepenin içi oyularak inşa edilmiştir. Kalenin milattan sonra altıncı yüzyılda Roma İmparatorluğu döneminde yapıldığı tahmin edilmektedir. Kürtünü Bala adıyla anılan ilk yerleşim yeri, bin dokuz yüz doksan yılında yaşanan sel felaketiyle neredeyse haritadan silinmiştir. Ne tesadüftür ki bu sel olayı büyük bir maddi kayıp olmaz Kürtünlüler için. Zira tamamlanmak üzere olan Kürtün Barajı için istimlaklar yapılmış, bedeli ödenmiştir. Bu gelişmelerden sonra Kürtün ilçe merkezi Uluköy beldesine taşınır. Ama Kürtünlüler ilk göz ağrılarından vazgeçmez. Eski yerleşim merkezlerinin hemen yukarısında yer alan Cayra köyünde Özkürtün adında yeni bir belde kurmayı başarırlar. Kürtün Barajı, ülkemizin elektrik ihtiyacının önemli bir kısmını karşılamaktadır. Su sporları yarışmalarına da ev sahipliği yapan baraj gölünde, alabalık ve somon üreten özel işletmelerin sayısı her geçen gün artmakta, bölge ekonomisine katkı sağlamaktadır. Coğrafi şartların farklılığı, yolların zorluğu, Kürtünlüleri yıldırmamış, aksine daha bir hayata bağlanmalarını, üretkenliklerini arttırmalarını sağlamıştır. Kürtün Barajı üzerine yapılan asma köprü, Araköy'ün ulaşımını kolaylaştırmanın ötesinde, devlet millet el birliğiyle yapılmış olmasından dolayı ayrı bir değer taşımaktadır. Her yerleşim yerinin farklı bir üretim kültürünü yaşattığını görürsünüz Kürtün'de. Orak, balta, çapa, zil, ahşap kapkacak imalatı, organik ekmek, bal, sebze ve meyve üretimleri, küçük ve büyükbaş hayvancılık bu üretim coşkusuna örnek verilebilir.
Eskiden biz çarşıdan, pazardan hiçbir şey almazdık. Yiyeceğimizi, giyeceğimizi hep kendimiz üretirdik. Anladın mı? Hatta götürür yağımızı, sütümüzü, yoğurdumuzu, yumurtamızı satardık pazardan. Onu harçlık ederdik. Her şeyimiz olurdu. Toprak bizim anamızdır. Onu sağıp yiyeceğiz, sağıp yiyeceğiz. Sonra da karnına girip yatacağız.
Türkiye'nin zil ve çan ihtiyacının çoğunu Kürtünlü ustaların üretimleri karşılamaktadır.
on beş yaşından geri geri yapıyorum bu mesleği, baba mesleği bu. Bu Türkiye'nin her yerine gidiyor bu ziller. Yurt dışına falan gidiyor yani şimdi. Başka bizim buradan İstanbul'da falan yapan var, şey, Samsun'da yapan var. Bizim buralı yapanlar. Şimdi büyükler işte hayvanlara takılıyor. Daha büyükleri develere takılıyor.
Zil üretiminde hurdaya çıkmış metal malzemeler ham madde olarak değerlendirilmektedir. Kürtün ilçe merkezinden Harşit Çayı'nın her iki yakasına dik inen vadilerle köylerine ve yaylalarına ulaşılır. Bu yaylaların zirveleri Gümüşhane'nin diğer komşu illeri olan Trabzon-Giresun il sınırlarıdır. Taşlıca Köyü, Kürtün'ün olduğu kadar Türk tarihinin de en önemli merkezlerinden biridir. bin iki yüzlü yıllarda Ahmet Yesevi'nin Anadolu'ya gönderdiği Hacı Bektaş'ın en önemli gönül erlerinden Güvenç Abdal, ocağını bu köyde kurmuş, bölgede İslam'ı yaymaya çalışmıştır. Güvenç Abdal'a ait olduğu rivayet edilen özel eşyalar hala korunmakta, dergahı cami olarak hizmet vermektedir.
Mihrabıyla kapısı orijinaldir. Yani hiçbir değişime uğramadan bu zamana kadar gelmiştir. Efendim, bin dokuz yüz on dört on beş Rus Savaşı'nda camiden çıkanlara Rus askerleri silahla ateş açmışlar ve şu kırıklar, taşlar Rus askerlerinin mermi yaraları.
Rivayet olunur ki Güvenç Abdal şeyhine kavuşmak için yollara düşer ve Güvende yaylasında sis içinde ortadan kaybolur. İşte tam bu noktada temsili mezarı bulunmaktadır.
Uçsuz bucaksız görünen vadileri kaplayan ormanlar, bulutlarla kucak kucağa zirvelere konulmuş yaylalar, maden ocakları, meyve bahçeleri, şelaleler, dereler, köy değirmenleri, yalçın kayalıklar ve bu kayalıklar arasındaki asırlık arı kovanları Kürtün'le doğayı bütünleştirmiştir.
Görmüş olduğunuz kayalarda Osmanlı'dan da önce arıcılık yapıldığı rivayet edilmektedir.
Bu arılar Kafkas türü. Bunların e, bal alma hortumları uzun olur. Çok fazla da saldırganlık yapmaz. Bunların e, şeyi var. Aynı askeriye gibi muhafızları var. Dışarıdan e, tarlacı arı derler. Biz bunlara şekerli bal yaptırmayız. Doğaldır bizim ballarımız.
Kürtün insanı asırlardır kendi araç, gereç, kap ve kacak üretimini kendisi gerçekleştirmiştir. Kırgeliş köyünde ahşap kapkacak üretimi nesilden nesile taşınarak günümüzde devam etmektedir. Kufa, yayık, küfe, fıçı gibi ahşap ev eşyaları zamanla yerini alüminyum, bakır ve plastikten yapılan muadillerine bırakırken, ahşap ustaları mesleklerini yapmayı terk etmemiş, ahşap hediyelik eşya üretimine yönelmişlerdir. Demirciler Köyü adından da anlaşılacağı üzere Kürtün'ün demirci ustalarının köyüdür. Bölge tarımı için gerekli alet edevat burada üretilmektedir.
Köyde ta eskiden yani bilen yok. Ta temelden beri buranın ismi Demirciler Köyü'dür. otuz beş kırk tane usta vardı. Tabii Allah rahmet etsin, bizleri bekliyor. Gençlerden öğrenme havası olan yok. Bizim yapacağımız memleketimizde ne geçerliyse kazma, balta, yenisi, tamiri, hayvan alımı, çapa yapımız bunlardır. Bizim sıcak demirci olarak.
Odunla pişirilen organik Araköy ekmeği başlangıçta yayla pazarlarında satılırken günümüzde büyük şehirlerde daha çok pazar bulmaktadır.
Örümcek ormanları, Kürtün coğrafyasının insanlığa hediye ettiği doğal bir hazinedir. Dünyamızın küresel ısınmayla yok oluşa doğru adım adım gittiği günümüzde, gelecek kuşaklara bırakılabilecek en önemli miras, örümcek ormanlarıdır. Harşit Vadisi'nin Karadeniz'in nemli ve ılıman iklim koşullarına geçit vermesi, örümcek ormanlarını biyoçeşitlilik açısından zenginleştirmiştir. Orman Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre, örümcek ormanlarında altı yüz on dört farklı bitki türü yaşamaktadır. Bu bitkilerin yüzde on iki nokta altısı endemiktir. Yani sadece örümcek ormanlarında yetişmektedir. Yüzden fazla tıbbi değeri olan bitki türünün tespit edildiği örümcek ormanları, zengin biyoçeşitliliğiyle koruma öncelikli çok sayıda bitki türünü barındırmaktadır. iki yüz altmış üç hektarlık alanı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında tabiat koruma alanı ilan edilen örümcek ormanları asıl ününü Avrupa ve Kafkasların en uzun boylu ve en çaplı ladinlerle köknarlarının tespit edilmesiyle yapmıştır. Kürtün ilçe merkezine on iki kilometre yakınlıkta olan örümcek ormanlarında dördü Doğu ladini, dördü köknar olmak üzere toplam sekiz ağaç anıt ağaç olarak tescil edilerek koruma altına alınmıştır. Ormandaki en büyük köknar ağacının boyu altmış bir nokta beş, çapı bir nokta elli dört metre olup, diğer anıt köknarların boyu elli dört nokta beş, elli üç nokta beş ve elli iki nokta beş metredir. En uzun doğu ladininin boyu elli sekiz nokta beş, çapı ise bir nokta sekiz metre olarak tespit edilmiştir. Anıt ağaçların her biri ortalama dört yüz yaşındadır. Örümcek ormanlarından Güvende Yaylası'na doğru bir geziye çıktığınızda, başlangıçta yolların zorluğu gözümüzü korkutsa da zamanla alışır, yolculuk hiç bitmesin istersiniz. Avrupa'nın en uzun köknar ağaçları, birkaç asırlık gürgenler, şelaleler, zengin flora dokusu size yol arkadaşlığı eder. Orhan Köse'nin Güvende'ye Yolculuk şiiri daha bir anlam kazanır dimağınızda. Kürtünüm seninle verip el ele, belki coğrafyan da gelir bedile. Örümcek ormanı nere bilmeyenlerle Güvende'ye yolculuk edelim hele.
Zirveye ulaşıp Kabaktepe şehitlerini selamladığınızda daha bir anlam kazanır yorgunluğunuz. Birinci Dünya Savaşı'nda Kürtün'de Rus işgaline karşı verilen şanlı mücadele sadece Kabaktepe ile sınırlı değildir. Her yaylada, her tepede, Harşit Vadisi'ni gören her sırtta siperler kazılmış, düşmana geçit verilmemiştir. Kürtün'ün en yüksek dağı olan Saruç'un zirvelerinde Kadırga'yı, gün yüzünü, karşıdan selamlayan Çıkrık Düzü'nde, Tönlük obalarının zirvelerinde hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkar bu siperler. Güvende'de Güvenç Abdal'ın temsili mezarını ziyaret edip, Kazıkbeli Yaylası'na doğru yolculukta Balıklı Yaylası zirvelerinde yakın tarihimizin bir başka hatırasıyla selamlaşırsınız. Dalgalanan bayrağın gölgesindeki siperler, Birinci Dünya Savaşı'nda Rus birliklerinin püskürtüldüğü son mevzilerdir. Bu siperler, İstiklal şairi Mehmet Akif'in unutulmaz dizelerini hatırlatır. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Kazıkbeli Yaylası, başlangıçta birkaç küçük yapının bulunduğu bir kır pazarı iken, son dönemlerde gelişmiş, yazlıkçıların artmasıyla bir belde görünümü almıştır. Dört mevsim erimeyen karı, taş çanaklardan akan buz gibi suları, Kürtün, Espiye, Tirebolu, Aluçra'ya ulaşım kolaylığı, her yaylaya bağlantısı ve sağlık sunan havasıyla her geçen gün daha bir ilgi çekmektedir. Kadırga, Güvende ve Kazıkbeli yaylaları, bölge insanının yaz aylarındaki buluşma yeri gibidir. Buralarda kurulan pazarlarda gündelik ihtiyaçlar karşılanırken, bölgede üretilen peynir, çökelek, tereyağı, ekmek, fasulye, kapkacak ve alet edevatlar pazarlanır. Çobanların ve çocukların harçlıklarını çıkartmak için yaylalardan topladığı çiçekler bu pazarlarda ya da yol kenarlarında alıcı bulur. Eskilerde de otçu göçü denilen pazarların en işlek dönemlerinin yerini şimdilerde festivaller almıştır. Haziran sonu ve Temmuz başlarında gerçekleşen bu festivallere bütün yurttan katılımlar olur.
Geldi bir kara
Özellikle ekonomik sebeplerle göç etmek zorunda kalan bölge insanı için bu festivaller yeniden buluşmak ve hasret gidermek için bir fırsat niteliğindedir. Kürtün yaylalarının zirvelerine kurulmuş obalarda yaşama sevincinizi arttıracak birçok güzelliği bulursunuz. Küçücük yayla evlerinde yaşayıp doğanın tadını çıkartan büyük küçük herkes kendince üretime katkıda bulunmaktadır.
Yapalım ah yavrum, sis dağları kar mıdır? Ben bu dertten ölürsem sual soran var mıdır?
Kazıkbeli Yaylası'ndan zirveleri takip ederek Karagöl'e ulaşmak istediğinizde, bulutlar arasında maceralı bir yolculuk bekler sizi. Dört mevsim erimeyen kar tünelleri, yayla çiçekleri, gözeler ve ilk bakışta suyunu nereden aldığını belli etmeyen Karagöl sizi huzurun doruklarına çıkartır. Karagöl, ilçe merkezine kırk beş kilometre, Yaylalı köyüne beş kilometre mesafede. üç bin metre rakımda zirveye çok yakın bir krater gölüdür. Haziran ayının ortalarına kadar etrafı karla kaplı olan bir doğa harikasıdır. Karagöl'ün zirvelerini dolaşıp Aluçra'yı selamlayarak Yaylalı köyüne indiğinizde birçok farklı güzelliği ve değeri bir arada bulursunuz. İlçe merkezine kırk kilometre mesafede yer alan Yaylalı Köyü, doğal güzelliğinin yanı sıra tarihi dokusuyla da ilgi çekmektedir. Cumhuriyet öncesinden kalma taş evler, zamana meydan okurcasına hala ayaktadır. Taş duvarları, kemerli ocakları, doğayla uyumlu mimari yapılarıyla bu evler, Yaylalı'nın güzelliğine güzellik katmaktadır. Yaylalı köyünde bulunan birçok kiliseden üç tanesi hala ayaktadır. Zamanın yıpratmasına rağmen duvarları, sütunları ve taş malzemeyle kaplı çatılarıyla bu tarihi yapılar ayrı bir değer katmaktadır Yaylalı köyüne. Kızlar Manastırı, Aşağı Mahalle, Meryem Ana ve Orta Mahalle kiliseleri bu tarihi eserlere örnek verilebilir. Kiliselerin tamamı hemen hemen aynı malzemeden yapılmıştır. Mimari olarak birbirlerine benzerler.
Şelalesi, yaylaları, krater gölleri ve şifalı maden suları ile Yaylalı Köyü, doğa, tarih ve macera tutkunlarına birçok güzelliği bir arada sunmaktadır.
Buna benzer beş tane daha ayrı maden suyumuz var. Bunların içerisinde iki tane, üç tanesi içilen, mide hazım kolaylaştıran, şekere iyi gelen, şeker hastalarımız gelip içiyorlar. İyi geldiğini söylüyorlar.
Yukarı Kürtün Deresi üzerinde yakın tarihlere kadar yedi adet kemerli taş köprünün hizmet verdiği bilinmektedir. Bakımsızlık ve doğal afetler sonucu birçoğu yıkılmış, Araköy Köprüsü baraj sularının altında kalmış, sadece Sarıbaba Köyü Köprüsü ayakta kalmayı başarmıştır. Sarıbaba ile Kuşluk Köyü'nü birbirine bağlamaktadır. Ne zaman yapıldığı tam olarak bilinmese de mimari yapısından yaklaşık dört yüz yıllık bir geçmişi olduğu anlaşılmaktadır. Sarıbaba Köyü, adını yörede Ocak diye bilinen, mevkide makamı bulunduğu rivayet edilen manevi değerden almaktadır. Özkürtün beldesi, Kalebaşı mahallesinde bulunan Süme Kalesi'nin Osmanlı döneminde bin dört yüzlü yıllarda Trabzon'da bulunan Rum Pontus Devleti'ne karşı savunma amaçlı yapıldığı tahmin edilmektedir. Ulaşılması zor yalçın kayalar üzerinde kurulmuştur. Kale, Erikbeli Vadisi üzerinde ve dönemin tek yaya ulaşım yolu olan Erikbeli yolunun hemen üzerinde inşa edilmiştir. Kürtün'ün Kadırga Yaylası gerek doğal güzelliği, gerek bulunduğu mevkii, gerekse tarihi değerleriyle adını bütün yurtta duyurmuştur. Gümüşhane Trabzon il sınırındadır. Adını bu yaylada mezarı bulunan Kadir Ağa'dan aldığı rivayet edilir. Yine rivayet edilir ki, Kadırga'da bulunan açık camide ilk namazı Kadir Ağa'nın mezarını ziyarete giden Fatih Sultan Mehmet ve beraberindekiler kılmıştır. Kürtün'ün eski evlerinde ahşap ve taşın tam bir uyumunu görürsünüz.
Tavanlarda bulunan işlemeler, kapılarındaki ahşap semenderler, duvarlardaki taş köşeler sanki doğanın bir parçası gibidir. Taş ve ahşap çanaklardan içeceğiniz bir yudum su size yorgunluğunuzu unutturur. Kürtün'ün arazilerinde tarım zordur. Üretimin çoğu el emeğiyle yapılır. Dağların eteklerindeki küçük düzlüklerde tarlalar, ağaçların tutunabildiği yamaçlarda meyve bahçeleri görürsünüz. Bütün bu zorluklar yıldırmaz Kürtün insanını. El emeklerini Kürtün'ün havasının ve suyunun güzelliğiyle bütünleştirip, lezzeti başka hiçbir yerde bulunmayacak organik meyveler ve sebzeler üretirler. Yorulmadan hizmet vermeyi sürdüren asırlık değirmenleri, her biri ayrı birer huzur ortamı olan çağlayanları, içmeye doyamayacağınız soğuk suları, zirveleri yeşile boyayan topuk çimeni, zorlukları neşeyle göğüsleyen neşeli, esprili insanları, rüzgara karışan nameleriyle kemençesi, böğürtleni, çileği, kekiği, binbir renk çiçekleriyle Kürtün'ün her köşesi Osman Öztürk'ün dizelerinde anlattığı gibi ayrı bir güzelliği yansıtır. Yeşili, doğası cennet burada. Tirebolu Torul, Kürtün arada. Gençler çekip gitmiş, yaşlı sılada. Buram buram hasret kokar Kürtün'de. Dağdan dağa birbirini selamlayan her köyün ayrı bir kimliği, ayrı bir üretim kültürü vardır Kürtün'de. Çayırçukur'da kiraz, gün yüzünde üç taşta fındık, Yeşilköy'de, Şendere'de, Kızılçatam'da, Gürgenli'de fasulye, Karaçukur'da, Elceğiz'de organik meyve üretimi, Ekinciler'de, Göndere'de, Beşir'de, Elmalı'da, Akçal'da, Söğüteli'nde hayvancılık, Araköy'de ekmek, Kuşluk'ta, Arpacık'ta patates ilk akla gelenler. Kürtün'den ayrılık vakti geldiğinde bir parça hasrette siz götürürsünüz. Sevenlerinizin yüreğinde yanık birer türküdür ayrılığınız.
Mendilimde kara var, yüreğimde yara var. Ne ben öldüm kurtuldum, ne derdime çare var.